Herkese merhaba, ben diyetisyen Ayşe Tuğba Şengel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Umarım bu videoda çok işinize yarayacaktır. Ee, videomuzun başlığı beş günde üç kilo verdiren diyet. E, biliyorsunuz uzun zamandır sizinle diyet paylaşmıyordum. Bu diyetin içeriğinde hem böyle güzel protein içeriği e, olan öğünler olacak, hem detokslar olacak, hem de normal evde pişirdiğiniz yemeklerden oluşan bir diyet planı hazırladım. E, sizinle onu paylaşıyor olacağım. Öncelikle bu kanalda neler bulabilirsiniz onlardan bahsetmek istiyorum. Size etkili sonuçlar aldıracak diyetleri bulabilirsiniz. Ne gibi? Yoğurt kürü tarifleri veriyorum, detoks diyetleri veriyorum. Ee, videonun başlığında da olduğu gibi beş günde üç kilo verdirebilecek, sağlıklı, hızlı sonuç aldırabilecek diyetler veriyorum. Bunun yanında eğer herhangi bir beslenmeye bağlı bir hastalığınız varsa ona ait diyetleri de kanalımda bulabilirsiniz. Ne gibi örnek vermek gerekirse, şeker hastalığınız varsa kanalımda şeker hastalığı diyetini bulabilirsiniz. İnsülin direncinde, e, insülin direncinde beslenme diyeti bulabilirsiniz. Bunun yanında karaciğer yağlanması diyeti, gut hastalığı diyeti, e, kolesterol diyeti, P C O S hastalığında beslenme, regli döneminde beslenme gibi çok genel kapsamlı diyetlerin hepsini de eğer kanalımda e, arama yaparsanız çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi başlığında tabii ki beş günde üç kilo verdiren diyet dedim ama alacağınız sonuçlar, yani bu diyeti yaptığınız zaman alacağınız sonuçlar tamamen kişinin yaşına, boyuna, metabolizma hızına ve bulunduğu kiloya bağlı olarak değişmektedir. Örnek vermem gerekirse yirmili yaşlarda bir kişi, kız veya erkek olabilir, çok hızlı kilo verebilirken menopoza girmiş bir kişi de biraz daha kilo verimi yavaş olacaktır. Arada kilo vermede farklar vardır. Veya zayıf olan bir kişi bu diyetle bir kilo verirken seksen doksan kiloda olan bir kişi bu diyetle belki üç kilodan daha fazla dört beş kilo bile verebilir. Yani alacağınız sonuç biraz da kişinin durumuna olarak, durumuna bağlı olarak değişmektedir. Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Kendimizi çok iyi analiz edelim. Yani siz ilk defa diyete başladıysanız hızlı kilo verirsiniz. Bu bizim moralimizi tabii ki yükseltir. Uzun zamandır diyet yapıyorsanız, zayıfsanız biraz daha az kilo verebilirsiniz. Buradan size anlatmak istediğim, moralinizi bozmayın. Siz diyetinizi yapmaya, arada böyle diyetlerle metabolizmanızı şaşırtmaya devam edin. O zaman şimdi hemen beş günde üç kilo verdiren diyetimizin birinci günüyle başlamak istiyorum. Sabah kalktığınız zaman metabolizmanızın hızlanması için bir iki bardak su içmenizi, bunun yanında bir tatlı kaşığı zeytinyağı içmenizi isteyeceğim. Zeytinyağı verme amacım bağırsaklarınızın hızlanması ve metabolizmanızın hızlanmasıdır. Zeytinyağı tüketemiyorsanız onun yerine iki tane kuru kayısı da tercih edebilirsiniz. Genelde ben kuru kayısı veriyordum. Neden zeytinyağı verdim? Biliyorsunuz artık kuru meyvelerin fiyatları çok çok yükseldiği için evimizde olan bir zeytinyağı da bizim bağırsaklarımızı hızlandıracaktır. Sonrasında kahvaltıya geçiyoruz. Kahvaltıda iki tane yumurta, iki yemek kaşığı yulaf ezmesi ve bir yemek kaşığı zeytinyağı ile bir omlet yapmanızı, yani tavada yumurta pişirmenizi isteyeceğim. Bunun yanında istediğiniz kadar salatalık domates yiyebilirsiniz. üç adet zeyt, üç adet ceviziniz olacak. Ceviz yemek istemeyen altı tane zeytinle bunu değiştirebilir. Yeşil çay veya bitki çayı içebilirsiniz. Aynı zamanda bir dilim de esmer ekmek tüketmenizi istiyorum. Sonrasında öğlen yemeğine geldiğimiz zaman öğlen yemeğinde de ne yapacağız? Bitkisel protein kullanacağız. Öğlen yemeğinde sekiz yemek kaşığı haşlama nohutla yapılmış bir salata. Bunun içerisine istediğiniz yeşillikler girebilir. Bir kaşık da zeytinyağı koyabilirsiniz. Bunun yanında da bir kase herhangi bir çorbayla öğlen öğünümüzü tamamlamış olacağız. Herhangi bir çorbadan kastım, şehriye çorbası olur mu hocam diye sorarsanız tabii ki olur. Çünkü biz burada ekmek tüketmiyoruz. Çorbanın içerisinden alacağımız birkaç kaşık şehriye diyetimizi bozmayacaktır. Mercimek çorbası, sebze çorbası gibi çorbalar da olabilir. Sonrasında ikindi ara öğüne geldiğiniz zaman bir dilim beyaz peynir, çok tuzlu ve çok yağlı olmamasına dikkat ediyoruz. Bunun yanında on iki tane badem tercih edebiliriz, fındık da tercih edebiliriz ama tuzlu olmasın, buna dikkat ediyoruz. Akşam yemeğine geldiğimiz zaman da on kaşık sebze yemeğimizi yiyeceğiz. Bunun yanında bir kase yoğurdumuzla günü tamamlamış oluyoruz. Akşamdan sonra herhangi bir ara öğün alımımız olmayacak. Yani biz gün içerisinde üç tane ana öğün, bir tane ara öğün yapmış olacağız. Ama e, gün içerisinde şekersiz çay, kahve serbest, bunları akşamdan sonra da tüketebilirsiniz. O zaman hemen ikinci günümüze geçiyoruz. İkinci günde yine aynı şekilde kalktığımız zaman bir iki bardak su, bir tatlı kaşığı zeytinyağımızı tüketiyoruz. Sonrasında kahvaltıya geçiyoruz. Kahvaltıda iki dilim beyaz peynir, iki dilim esmer ekmekle yapılmış bir tost. Bunun içerisine domates, biber, yeşillik koyabilirsiniz. Yanında bol yeşillik, yeşil çay, bitki çayı veya siyah çay da içebilirsiniz. Sonrasında öğlen yemeğine geldiğimiz zaman öğlen yemeğinde de iki tane haşlama yumurtadan bir salata yapmanızı istiyorum. Bunun yanında da bir kase çorbamızı tercih ediyoruz. Öğlen öğünümüzü de bu şekilde e, halletmiş olduk. İkindi ara öğüne geldiğimiz zaman canınızın tatlı çektiği günler olabilir veya canınız tatlı çekmeden de bazı zamanlarda ben vücuda böyle şekerli besinler gönderiyorum ki sonrasında herhangi bir tatlı isteği diyet boyunca oluşmasın diye. O yüzden buradaki ikindi ara öğünümüzde bir tane muz, bir tatlı kaşığı doğal fıstık ezmesi artı bir dilim ekmek ile şöyle güzel bir ara öğün yapmanızı istiyorum. Ama bazı kişiler diyecek ki hocam ben fıstık ezmesi hem evimde yok veya sevmiyorum. Onun yerine şu alternatifi kullanabilirsiniz. Bir bardak süt artı iki tane kuru hurma. Süt yerine yoğurt da kullanılabilir. İkindi ara öğünümüzü bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Sonrasında akşam yemeğine geldiğimiz zaman akşam yemeğinde de yoğurt kürü yapmış olacağız. Yoğurt kürü dediğimiz aslında bizim için kabak detoksu diye bildiğimiz tariflerden bir tanesi.
Bir kase yoğurt, içerisine isterseniz haşlama kabak kullanın, isterseniz de bir yemek kaşığı yağda sote kabak yapın. İçerisine iki tane ceviz, maydanozumuzu koyuyoruz ve akşam yoğurt kürümüzü yiyerek günümüzü tamamlamış oluyoruz. Geldik üçüncü günümüze. Üçüncü günde aynı şekilde kalktığınız zaman bir iki bardak suyumuzu içiyoruz. Yanında bir tatlı kaşığı zeytinyağı veya iki tane kuru kayısımızı tercih edeceğiz. Sonrasında kahvaltıya geçtiğimiz zaman kahvaltı bizim için artık normal bir kahvaltı. Bir tane haşlama yumurta, bir dilim beyaz peynir, altı tane zeytin, bol yeşillik, bir dilim esmer ekmek ile kahvaltımızı tamamlıyoruz. Sonrasında öğlen yemeğine geçiyoruz. Öğlen yemeğinde yüz elli gram tavuk, bu ızgara olabilir veya böyle güzel kuşbaşı doğrayıp çok az yağda kavurabilirsiniz tavada, sıkıntı olmayacaktır. Veya fırında da tercih edebilirsiniz. Yanında bir kase yoğurdumuz olacak. Yanında da her zaman salata veriyoruz ya, salatadan sıkılabilirsiniz. Salata yerine közleme biber olabilir, közleme domates olabilir veya haşlama sebze olabilir. Bununla da öğlen yemeğimize salata yerine değişim veya ekleme yapabiliriz. Geldik ikindi ara öğünümüze. İkindi ara öğünde bir porsiyon meyve tercih etmenizi istiyorum. Bu da sizin için elma olabilir, armut olabilir veya şeftali olabilir. Mevsiminde hangi meyve varsa onu tüketebilirsiniz. Sıkıntı olmayacaktır. Ee, akşam yemeğine geldiğimiz zaman da tekrardan bir yoğurt kürü yapıyoruz. Yoğurt kürümüzün içerisinde ne olacak? Bir kase yoğurt, bunun içerisine iki yemek kaşığı chia tohumu veya bir tatlı kaşığı keten tohumu. Bunların oranlarına dikkat edin. Mesela keten tohumunu iki yemek kaşığı koyduğunuz zaman aşırı olabilir ee, ve çok acı olacaktır ve e, bu kadar e, tüketimi de biz zaten istemiyoruz. Chia olduğu zaman iki yemek kaşığı, keten tohumu olduğu zaman bir tatlı kaşığı. Sonra içerisine iki tane ceviz, bir porsiyon meyve, iki yemek kaşığı yulaf ezmesi koyabilirsiniz. Yulaf ezmesi tamamen isteğe bağlıdır. Eğer daha tok hissetmek istiyorsanız ekleyin, sevmiyorsanız kaldırabilirsiniz. Geldik dördüncü günümüze. Dördüncü günün kahvaltısında, daha doğrusu sabah kalkınca hemen suyumuzu içiyoruz. Bir tatlı kaşığı zeytinyağımızı tercih ediyoruz. Sonrasında kahvaltıya geldiğimiz zaman bir kase sütün içerisine dört yemek kaşığı yulaf ezmesi, bir porsiyon meyve, iki tane cevizimizi koyuyoruz. Bu şekilde kahvaltımızı tüketmiş olduk. Sonrasında öğlen yemeğine geçtiğiniz zaman bitkisel protein kullanacağız. sekiz yemek kaşığı haşlama mercimekten yaptığımız herhangi bir yeşil salata olacak. İçerisine istediğiniz yeşillikleri koyabilirsiniz. Bir yemek kaşığı zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Yanında da bir kase çorbamız olacak. Dediğim gibi çorba yoğurt çorbası olur, mercimek olabilir, şehriye çorbası olabilir, sebze çorbası olabilir, sıkıntı olmayacaktır. Sonrasında ikindi ara öğünde biraz daha sizi tok tutacak bir ara öğün yapacağız. Bir dilim beyaz peynir, dediğim gibi çok yağlı ve tuzlu olmamalı. Yanında bir dilim esmer ekmek tercih edebiliriz veya derseniz ki hocam ben böyle bir ikindi kahvaltısı yapmak istiyorum. Ekmek yerine bir tane kalın galeta veya iki tane grisini de olabilir.
Akşam yemeğine geldiğimiz zaman akşam yemeğinde de on yemek kaşığı sebze yemeği, yanında bir kase yoğurtla günümüzü tamamlıyoruz. Sebze yemeğinden kastım şunu çok fazla soruyorsunuz. Bezelye olur mu? Evet, tabii ki olur. Biraz daha diğer sebzelere göre şekerli ama biz öyle minik şeyleri ayırmıyoruz. Çünkü biliyorsunuz diyet yapmak zaten kolay değil. Bir de öyle işte yemekten havucu çıkar, patatesi çıkar, bezelye tercih etme gibi şeylerle hayatımızı daha da zorlaştırmamak adına küçük şeyleri görmezden geliyoruz. Dolayısıyla bezelye olabilir, kereviz yemeği olabilir, semizotu olur, ıspanak olabilir, pazı olabilir. Taze fasulye, kabak, patlıcan, bunların hepsi seçeneklerimizin arasında. Beşinci ve son güne geldiğimiz zaman uyandığınız zaman bir iki bardak suyunuzu yanında bir tatlı kaşığı zeytinyağı tüketmenizi istiyorum. Sonrasında kahvaltıda iki tane haşlama yumurta, bir dilim beyaz peynir, iki tane ceviz, altı tane zeytin ve bir dilim esmer ekmeğimizi tüketiyoruz. Yanında domates, salatalık, yeşillik serbest, bitki çayımızı veya şekersiz kahvemizi de içebiliriz. Sonrasında öğlen yemeğine geldiğiniz zaman öğlen yemeğinde dört köfte kadar et tüketebilirsiniz. Ee, özellikle köfte de olabilir bu. İlla köfte olmak zorunda değil, tavuk da olabilir, balık da olabilir. E, yeter ki pişirme yöntemine dikkat edelim. Ya kavurma olsun çok az yağda veya fırında olabilir veya ızgarada da tercih edebilirsiniz. Yanında bir kase yoğurdumuzu tüketip öğlen yemeğimizi tamamlıyoruz. İkindi ara öğüne geldiğimiz zaman bir porsiyon meyve veya onun yerine bir bardak süt tercih edebilirsiniz. Sonrasında akşam yemeğine geliyoruz. Akşam yemeğinde de son gün olduğu için son öğünümüzde biraz daha yağ yakımını destekleyen bir tarif, yani yoğurt kürü kullanmış olacağız. Yoğurt kürünün içerisinde neler olacak? Bir kase yoğurdun içerisine istediğiniz kadar çiğden semizotu koyuyorsunuz. iki tane ceviz, isterseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Bu, bu şekilde bir yoğurt kürü yapacağız. Ve son öğünümüzü tüketip diyetimizi tamamlamış olacağız. Şimdi diyetimizin beş gününü de tamamlamış olduk. Bir de bu diyet içerisinde öğünleri kendi içerisinde yer değiştirebilirsiniz. Diyetimizi bozmayacak ve kilo vermenizi engellemeyecektir. Diğer önemli noktalardan bir tanesi de bu diyeti kimler yapmamalı? Biliyorsunuz belli hastalığı olan kişilere bu tür hızlı zayıflama diyetleri zarar verebilir. Bu kişiler gut hastalığı olanlar, böbrek hastalığı olanlar, ileri derecede şeker hastalığı olanlar, hamile kadınlar, emziren kadınlar ve on beş yaşından küçük çocuklar bu diyeti yapmamalı. Yapmak istiyorsa da mutlaka diyetisyen ve doktora danışmalıdır. Umarım bu diyet de videoda çok işinize yarar ve çok güzel kilolar verirsiniz. E, videolarımı izleyerek, diyetlerimi yaparak kilo verenler varsa aşağı yorum olarak yazarsa çok sevinirim. E, bu kişileri hem tebrik etmiş oluruz hem de birlikte motive olmuş oluruz. E, bir de benim Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Orada da tarifler paylaşıyorum. E, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.